Merhaba arkadaşlar, ÖrenEller YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar böyle görmüş olduğunuz gibi güzel bir yelek modeli anlatmak istiyorum. Yapımı yine kolay. Sadece sıraları takip etmeniz yeterli. Yoksa herkes örebilir. Arkadaşlar videomu beğenip kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Şöyle ben bebe yünü kullandım bunda. 2 numara tığ kullanıyorum. Şöyle hemen Bismillahirrahmanirrahim diyerek hemen biraz zincir çekerek başlıyorum. Evet, yeteri kadar zincir çektim arkadaşlar. Bu modeli arkadaşlar şal olarak da kullanabilirsiniz. Yani şal örebilirsiniz. Yelek örebilirsiniz. Atkı örebilirsiniz. Şöyle hemen 3 zincir atlayıp 4. zincirimin içine ikili trabzan yapıyorum. Hemen yanındaki zincire tekrar, yani kenarını yapıyorum arkadaşlar. Zincirim dahil 4 tane yan yana böyle trabzan yapıyorum. Bunları öreceğiniz örgüye göre ben 4 tane yaptım zincir dahil. 6-8 de yapabilirsiniz. Şimdi bir zincir çekiyorum. Alttan bakın bir zincir atlayıp ikinci zincirimin içine yine trabzan yapıyorum. Hemen yanındaki zincirin içine, hemen onun yanındakine bu şekilde yan yana 7 tane trabzan yapıyorum. Farklı ve güzel bir model, fıstıklı bir model. Şöyle sayalım. 2, 4, 6. Evet, bir tane daha yapıyorum. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Bakın buradan 2 zincir atlayıp 3. zincirimin içine trabzan yapıyorum. Hemen onun yanına yine trabzan. Yine yan yana her zincir içine bir trabzan yaparak yine 7 tane trabzanımı yapıyorum.
Evet, 7 trabzan yapıp yan yana arada 5 zincir çekip 2 zincir atlıyorum arkadaşlar ve sıra sonuna kadar geliyorum. Evet, sıra sonundayım arkadaşlar. Bakın burada bir zincir çekip bir zincir atlayarak başlamıştım. Kenarda yine bitirirken de bir zincir çektim ve bir zincir atlayıp ikinci zincirimin içine 1 2 3, hep yan yana yapıyorum yine trabzanlarımı ve 4. 4 tane yine trabzan yaparak sıramı bitirdim. 1 2 3, 3 tane zincir çekiyorum. Şimdi birinci trabzanın dibine değil, ikinci trabzanın dibine zincirim dahil kenarda yine 4 tane trabzanım oluyor arkadaşlar. Şimdi 1 2 3 tane zincir çekiyorum. Burada 7 trabzanım vardı. Ortadaki trabzana 3 solda 3 sağda kalacak şekilde ortadaki trabzana batarak 1 2, bakın uzatıyorum, fıstık yapıyorum, 3 ve 4. İpi elimle tutuyorum. Bakın parmağımla tuttum ve hepsini birlikte çektim. Tuttuğum ipten geçirip şöyle fıstığımı yapıyorum. 1 2 3 zincir yine yapıyorum. Şuraya arkadaşlar bakın 5 zincir çekmiştim alt sırada. Hemen sık iğne ile buraya bağladım. 1 2 3 zincir çekiyorum. Yine ortadaki trabzanın tepesine batarak 1 2 3 4. Yine dörtlü bir fıstık yapıyorum. Dörtlü çekmiş olduğum. Hepsini birlikte çektim. Tuttuğum iplikten geçirerek 1 2 3 zincir. Tekrar buraya geldim arkadaşlar. Yine zincirimi buraya sık iğne ile bağladım. 1 2 3 zincir. Yine 1 2 3 dördüncü trabzanıma 1 2 3 ve 4.
Hepsini birlikte çektim. 1, 2, 3 zincir ve şimdi burayı atlıyorum ve kenardayım. Bakın birinci trabzanıma kenarda. Şimdi 4 tane zincirim dahil üzerine 2, 3. trabzanım ve kenardaki zincirim dahil dedim. Zincirimin araya batmıyorum. Zincir içine batarak 4. trabzanımı yapıyorum. Yine 3 zincir çekiyorum. 3 zincirimi çektim. Hemen yine zincirim dahil kenarı da 4 tane trabzan yapmış oluyorum arkadaşlar. Her trabzan tepesine batarak. Ve şimdi bir zincir çekiyorum. Hemen bu boşluğa batarak 1, 2, boşluğa 2 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Hemen bakın fıstığımın yanındaki boşluğa gelerek 1, 2 ve 3 tane trabzan yaptım. Hemen bu sık iğnenin de tepesine batarak arkadaşlar 4. trabzanım ve 3 tane de buraya yapıyorum. Toplam 7 tane trabzan yapmış oluyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Hemen fıstığımın yan tarafına yine 1, 2 ve 3. Yine sık iğnemin tepesine batıyorum 4. Hemen bakın bu tarafa yine 5, 6 ve 7. Şimdi yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Hemen kenarıya arkadaşlar 1, 2 trabzan, bir zincir ve yine kenardayım, sıra sonundayım ve 4 tane trabzanımla 3. sıramı da bitirmiş oluyorum.
Yine 1, 2, 3 zincir çekerek yine 4 tane trabzan yapıyorum. Evet, kenarıya yine 4 tane trabzanımı yaptım. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Hemen bu zincire sık iğne ile bağlıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3 zincir. 7 tane trabzanım vardı. Yine ortadaki baştan 4. trabzan. 1, 2, 3, 4. Yine dörtlü fıstığımı buraya da yapıyorum. 1, 2, 3 zincir. Hemen yanındaki gelen boşluğa batarak sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3 zincir ve yine dördüncü trabzanıma yine dörtte çekmiş olduğum fıstığımı yapıyorum. 1, 2, 3 zincir, hemen yine buraya sık iğne ile bağlıyorum. 1, 2, 3 zincir. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın 3 zincir çekip buraya bağlamıştım sık iğne ile. Yine 3 zincir çektim ve kenardayım. 4 tane yine trabzanımı yapıyorum. 3 zincir çekip yine 4 trabzanımı daha yapıyorum. Evet arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. sıradayım. Bir zincir çekiyorum. İlk boşluğa. Şimdi 3 tane trabzan yapıyorum bu boşluğa. 2 ve 3 tane trabzan yapıyorum. Sık iğnenin içine yine 4, hemen yanına yine bakın 3 tane daha trabzan yapıyorum. 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5. Toplam 7 trabzan yapmış oldum yine. Şimdi 5 tane zincir çektim. Hemen yine fıstığımın yanına 3 tane trabzan. Şöyle 3, hemen sık iğnemin içine de 4, 5, 6 ve 7. Yine 5 zincir. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Hemen fıstığımın yanına yine Şimdi burayı da arkadaşlar aynı burası gibi bitiriyorum. Arada yine bir zincir çekip burada arada bir zincir çekip kenarımı yapıp bir üst sıraya yine geçiyorum. Şimdi arkadaşlar yine kenarıma başladım. Kenarımı ördüm. Şimdi 1, 2, 3 zincir çekiyorum ve ortadaki baştan dördüncü trabzanıma yine fıstığımı yapıyorum. 1, 2, 3 zincir. Yine hemen bakın 5 zincirim vardı alt sıramda. Hemen buraya sık iğne ile bağlıyorum. 1, 2, 3 zincir ve dördüncü trabzanımın içine yine tepesine batarak yine fıstığımı yapıyorum. Gördüğünüz gibi gayet kolay bir model. Çeyizlikte örebilirsiniz arkadaşlar bu modelden. 1, 2, 3 örüp satabilirsiniz de çünkü gerçekten hoş duran bir model. Bakın şimdi yine dördüncü trabzanıma batarak sıramın son fıstığını yine yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çekerek yine arkadaşlar sıramı bitiriyorum. 3 zincir çekip bir üst sırama yine başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bir zincir çekiyorum. Hemen önündeki boşluğa iki tane yine trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincir çektim. Yine bakın 3 tane trabzan yaptım. Dördüncüyü de sık iğnenin içine yapıyorum. Şimdi birkaç sıra daha öreceğim arkadaşlar. Bu şekilde göstermemin sebebi alttan takip ederek örebilirsiniz. O yüzden rahatlıkla örebilmeniz için o yüzden birkaç sıra daha göstereceğim. Evet, yine 7 trabzanım var. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Fıstığımın hemen diğer tarafına.
Ve yine içine. Bakın arkadaşlar, şöyle bu kısmı da bakın iki trabzanla burada yine bitiriyorsunuz ve tekrar 3 zincir çekip geriye dönüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi 1 2 3 zincir çekiyorum ve yine buraya bağlıyorum. 1 2 3 zincir çekiyorum ve dördüncü trabzanıma yine fıstığımı yapıyorum. Şimdi biraz sonra neden bu kadar anlattığımı da göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bakın buraya bağladım. 1 2 3 zincir ve dördüncü trabzana yine 3 4 1 2 3 zincir. Yani örerken alttan takip edin diye hani karıştırmamanız için arkadaşlar. Aslında bu kadar gösterdim. Biraz video uzun sürdü farkındayım ama şimdi 3 zincir çektim yine ve şu kısmı atlayıp yine kenardayım. Trabzanlarımı yapıp yine dönüyorum. Şimdi bakın arkadaşlar, şunu göstermek istiyorum. Bakın yine bir zincir çektim. 2 trabzan yaptım. Bakın alt sıralarda şu yedili trabzanı yaparken hiç fıstık üzerine yapmamıştım. Bakın bu sırada fıstık üzerine denk geliyor. Bu denk gelişleri sizlere daha iyi anlamanız için, hani zorlanmadan örebilmeniz için gösteriyorum. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 zincir ve yine hemen bakın yana geldim. Fıstığımın bir tarafındayım. Ve fıstığımın tepesine bir trabzan yapıyorum. 4, 5, 6 ve 7.'yi yapıyorum. Şimdi yine 5 zincir çekerek 5 zincir çekerek hemen yine buraya 2 trabzan, araya bir zincir ve yine bitirip üst sıramda yapıp hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar, bakın bu sıramı da bitirdim. Şöyle şunu göstermek istedim özellikle. Artık bu fıstıkların bakın üçlü, bakın bu fıstıkların tepesinden artık devam edebilirsiniz. Bakın fıstık fıstık üzerine denk geldi. Bakın alt sıralarda yok gördüğünüz gibi. Onun için bu şekilde daha detaylı göstermek istedim. 1, 2, 3 zincir.
Umarım modelimi de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir zincir çekiyorum. Artık buraya 2, 3, tekrar bakın sık iğnenin tepesine batıyorum. Artık örerken arkadaşlar alt sıralardan takip ederek rahatlıkla örebilirsiniz. Onun için biraz uzun göstermiş oldum videomu ama şöyle detaylı bir şekilde anlatmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.